Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Snake IO yılan oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan rekor kırmaya çalışacağız. Ama tabii ki de 23.000 puan nasıl geçebileceğiz onu düşünüyorum. Bir önceki videoda bildiğiniz gibi Anki diye bir yılan açmıştık. Altındaki hikayesi de şu. T-Rex tüm şöhreti topluyor. Hiç kimse benim adımı bile duymadı. En azından yiyecek şeyler var diye bir açıklaması varmış bunun. Şimdi arkadaşlar bu yılanla rekor kırmaya çalışacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Hah, başlıyoruz. Şimdi gidiyorum. Hop. Hadi be. Adam pro çıktı. Yine kenardan köşeden böyle küçük şeyleri alacağım. Kenardan köşeden kenardaki küçük şeyleri alıp büyüyeceğim. Rekor kıracağım. Şimdilik 35 oldu bak, kolay. <laughs> 100.000 yaparız biz böyle böyle. Anında. Neyse ölmedik. Dünyanın sonu değil ya. Abi ama ben yiyecektim. Ben noobum. Ben pro değilim, noobum. Bana ver. Onu bana ver. Bana ver. Bana ver. Ben yiyeceğim. Hadi bakalım. Merhaba. Bugün nasılsın? Aha da. Yine öldüm. Aa, beleş yemek buldum. Arkadaşlar şimdi ben tabii ki de bu rekoru kırabilecek miyim? Kırarım. Ben 100.000 yaparım bunu. <laughs> Böyle böyle ilerlersem ben 100.000 yaparım. Ama ben yiyecektim. Ben yiyecektim. Alo. Sana diyorum. Aha. Ölüyordum. Hop. Hop. Nasıl geçtim ama? Nasıl geçiyorum ama? Bak nasıl geçiyorum bak. Hop. Çok güzel geçtim. Fırtına gibi geçtim hatta. Panda ben yiyeceğim. Hayır. Aa, yemek buldum. Beleş yemek. Verdekileri de alalım. Arkadaşlar şimdi sıralamaya çıkabilecek miyiz acaba? Sıralamaya çıkarsak beni alkışlayın. Sıralamaya çıkabilirsem, sıralamaya çıkarsam beni alkışlayın arkadaşlar.
Hop. Hop. Ah, beni alkışlayın, sıralamaya çıktım. Hem de nasıl çıktım. Pro'yu yenerek. Oyunun birincisini yenerek çıktım. Pembe adam pembe adamı yedi. Aha da. Yemek. Arkadaşlar ben şimdi böyle bir şekilde kolay kolay birinci olabilirim. Hatta birinci olmuşum bile. Oyuncu 122. Gel buraya. Gulu gulu. Aldım. Ve adamı yendim. Çok güçlüyüm ben. Arkadaşlar bir tane çocuk bize yetişiyor. Ölmemem gerekiyor. Aralardan çok iyi geçebilirim. Gördüğünüz gibi. Adamlar burada böyle sallıyor direksiyonu, giriyor oraya. Hop. Hop gitti. Hoppa. Kaldın içeride. Tamam. Aha, iki tane aslan karşı karşıya. Evet arkadaşlar 1400 oldu. Arkadaşlar bu videoda yine rekor kırmaya çalışacağım tabii ki de. Bakalım rekor kırabileceğim mi? Bakalım kırabileceğim mi rekoru? Belki kırarım, belki kırmam. Kırmazsam ortalıkta kalır. Uf! Hop. Hop hop. Ya. Ya ne oldu? Hava atıyordun oradan. Hava atıyordu, öldü. Ne oldu? Hop. Hop. Kafa kafaya. Gül. Arkadaşlar şimdi beni ne sandılar biliyor musunuz arkadaşlar? Beni şimdi bunlar noob sandı. Şimdi bunlar beni noob sandı ama ben şimdi bunları nasıl sarıyorum görün şimdi. Onlar beni noob sandı. Çok iyi gözleri olduğu için onlar beni noob sandı. Kim noobmuş? Al. İçeride kaldı çocuk. Kim noobmuş acaba? Kim noobmuş bakalım. Yeşil surat. Adam ismi Yeşil Surat. Green Face. Hop. Kim noobmuş?
Oradan bize noob diyor. Sonra da içeride kalıyor böyle. Herkes o noob diyor. Sonra da içeride kalıyor. Kendi noob kalıyor. Kendi noob oluyor sonra da. Aha, bak nasıl sardım. Arkadaşlar. Abi biraz fazla oldu ya. Biraz az, az gelseydi. Çok fazla geldi. Arkadaşlar 2700 oldu. Hadi bakalım, rekor kıracağız gibi gözüküyor. Ha, hava atıyor. Gözlükleri de takmış. Takmış gözlükleri, hava atıyor. Kim kime hava atıyor acaba? Acaba kim kime hava atıyor? Sardım çocuğu. Şunları da yiyelim. Ha. Kim kime hava atıyormuş acaba? Acaba. Acaba kim kime hava atıyor? Ben ona hava atıyorum, o da bana hava atıyor. Hayır, kal sen orada. Arkadaşlar adamın etrafı şu anda kaktüs gibi gözüküyor. Baksanıza, yılan kaktüs gibi gözüküyor. Sanarsın kaktüs ya. <laughs> Öl artık. <laughs> Ölmeyi düşünüyor musun acaba? Ölmek diye bir şey düşünüyor musun acaba? Böyle bir şey düşünüyor musun acaba? Arkadaşlar şu anda herkes bana bakıyor. <laughs> Herkes bana bakıyor. Ne yapıyor bu diye. Adam sarıyoruz burada. Gittikçe küçültmeye çalışıyorum ki çabuk ölsün. Ölmeyi düşünüyor musun? <laughs> Kaldı içeride. Hop hop hop. Hop. Tam kal sen orada. <laughs> Artık ölecek. Evet. İşte bu. 3200. 3200 de kalacağım. Ah, o da öldü. Şimdi onlar bana kaldı. Ben bunları yedim. Şimdi o ölecek. Ben de onları yiyeceğim. Ben büyüdükçe daha çok kişi yiyeceğim. Daha çok kişi yedikçe daha da büyüyeceğim. Daha büyüdükçe daha çok kişi yiyeceğim. Oldu bu iş. <gasps> Ay, tövbe tövbe. Arkadaşlar orada nasıl döndüm? <laughs> Drift show yaptım orada. <laughs> Orada drift show yaptım yalnız. Heh. Heh, gel. Heh. Öl. Öl de yiyelim arkadan. Hadi. Adam hızlanma özel gücünü kullanırsa arkadan yiyeceğim parçaları. Gel buraya. Ay. Gel gel gel. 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 Öldü. Hop. Of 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 of. 4500. Az sonra burada kalacak, ölecek şimdi. Ah. Al işte. Kaldı içeride. Tüh. Kaldı içeride çocuk. Arkadaşlar oradan zaten geçemez. Diğer tarafı biraz açtım ama bunlar noob olduğu için oradan bile geçemezler. Oradan arkadan bile geçemezler yani. Şuradan şöyle bile geçemezler. Al işte. Geçmeye çalıştı. Geçmeye çalıştı ve başarısız oldu. Bana yem oldu. Evet arkadaşlar, ben yine buraya şato kurdum. Ben yine buraya şato kurdum. Arkadaşlar şöyle bir arkadaşlar bir önceki yılan oyunu videosundaki challenge'ı devam edelim hadi. Ölürsem video biter. Ölürsem video biter. Yenilirsem video biter hadi. Tabi yenilmeyeceğim için. Hey. Adamın dibinden geçeriz. Adamın dibinden dibinden geçeriz. Adamın dibinden dibinden geçeriz. Çok eğlenceli. Çocuk öldü. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları yiyeceğim. Kocaman olacağım. Evet. Anladınız mı? Ben bunları yiyeceğim. Kocaman olacağım. 5400 oldu. Hop. Kendi pro sanan çocuk. Arkadaşlar siyahlı çocuğa bakın. Kendi pro sanan çocuk. <laughs> Kendi pro sanan çocuk yollara çıktı. Gördüğünüz gibi kendi pro sanan çocuk. <laughs> Kendi pro sanan çocuk.
Olabilir. 23 bin yaptık biz. Arkadaşlar bir tane challenge vardı, ölürsem video biter. Evet arkadaşlar, öldük. Video burada bitiyor. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz alttan videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, yılan oyunu Snake IO oyuna devam etmemi istiyorsanız bu videoya 3 like gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve hoşçakalın.